Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burçları. 12 Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ında siz ise maddi konularla ilgili etkiler alacaksınız. Kendinizi biraz daha önemsediğiniz, aslında Mars Yengeç Retrosu da sizi Ocak ayı itibariyle bir hayli yorduğunu düşünüyorum. Biraz daha enerjinizi yükseltmek adına kendinizi şımartmanız gerektiğini düşünüyorum. Bu Aslan Dolunay'ında kendinizi ödüllendirmeniz gereken, aslında ben odaklı olmanız gereken yeni harcamalar yapacak olduğunuz bir dolunay süreci olacak bence. Hatta harcamalarda aşırıya da kaçabilirsiniz. Çünkü Aslan Dolunay'ı bol harcama yaptırabilir keyfi, ama bunların size ben iyi geleceğini düşünüyorum. Bunların dışında ben sizin genel anlamda güven problemi yaşadığınız insanlara karşı güveninizin biraz daha kırıldığı zamanlardan, hassas bir süreçten geçtiğinizi düşünüyorum. Hatta geçmişi daha fazla özlüyor olabilirsiniz, anıyor olabilirsiniz. Geçmişte kaldığını düşündüğünüz, bıraktığını düşündüğünüz kişilerden size bazı haberler gelebilir. Bunun dışında yeni ilişkiye başlamak için, yeni büyük yatırımlar yapmak için bence siz bir Nisan ayına kadar bekleyin. Hatta 15 Nisan'a kadar. Bu dönemde başlayacak olduğunuz ilişkinin size fazla katkısı olacağını düşünmüyorum. Hatta daha fazla hayatınızdan sömürüp götürebileceğini düşünüyorum. O yüzden aşk hayatınızda eğer birisi yoksa bence bir 2-3 ay rafa kaldırın, kafanızı dinleyin derim. Çünkü Jüpiter 2025'in 10 Haziran'ı itibariyle artık Yengeç Burcu'na geçecek ve hayatınızda hiç olmadığınız kadar enerjik, mutlu, pozitif gelişmeler yaşayacağınızı düşünüyorum. Detayları Jüpiter Yengeç döneminde tekrardan sizinle paylaşacağım.